Böyle bir gemi dünyada var mı? Var. Boyu ne? dört yüz metre.
Tabii.
Bunun neydi bütün dertleri? Ya bir geminin baştan kara yapmasını hesap etmişler ama bir geminin baştan kıçtan aynı anda oturacağını hiç düşünmemişler. Öyle bir şey olmaz çünkü. Ama işte Süveyş kanalında oldu.
Oldu.
Yeni kanal yapılırsa gene olacak. Bakın onun animasyonu var. Ever Given gemisini Sazlıdere Barajı'ndan geçirirken bir kaza olup baştan kıçtan oturtuyorsunuz. İyi de Süveyş'te değilsiniz. Oturduğu anda o saniyede bir baraj yapıyorsunuz. Çünkü Karadeniz akıyor.
Bir de burada çok hareketli bir suyla baş başasınız.
Tabii. Şimdi o su, su altı kesimi on beş on sekiz metre olan, su üstü otuz metre olan bir baraj gövdesine çarptığı anda zaten ilave kütle prensibi deriz. Onun kütlesini kat be kat arttırır. Oraya hiç çekilmeyecek bir şekilde mıhlar ve iki yanından da bir buçuk metrelik Karadeniz'in debisiyle su taşmaya başlar.
Bir şelale elde ettiniz.
E, çok güzel bir şelaleniz var.
<laughs>
E, ama işte bu
Ha bir de sağında solunda milyonları yaşatıyorsunuz.
yaşıyor. Hiçbir şey yapamazsınız buna. Diyelim ki yaptınız. Diyelim ki dünyanın en kuvvetli şeylerini getirdiniz, çektiniz. Bir anda bir buçuk metre yüksekliğinde bir barajın suyunu, üç yüz metre, iki yüz metre enindeki suyu boşaltıyorsunuz gemiyle beraber. Ne o gemiyi tutabilirsiniz, ne o suyu zapt edebilirsiniz. Gemi kazayı yapa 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 parçalana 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 gider. Ya böyle bir şey mesela hiç düşünüldü mü? Yok canım, niye düşünelim? Orada kaza olmaz. E ya işte Süveyş'te oldu. Hayalden de konuşmuyoruz.
Neresinden aslında tutarsanız eee, çıkışını bulamıyorsunuz.
Neresinden tutsanız.
Ben
Ve de hep şey.